كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ittiba etmek, ona tabi olmak, asıl olan hayata, asıl olan cennet hayatına hazır olmak ne demek? Peki bu hayatı, asıl olan hayatı en güzel şekilde yaşamak için kendini feda eden kim var? Hazreti Ebu Bekir. Peygamberler hariç bütün insanlar bir tarafa konsa, Hazreti Ebu Bekir bir tarafa konsa, Hazreti Ebu Bekir daha ağır geliyor. Bakın, insanların en üstünü, peygamberler hariç insanların en üstünü Hazreti Ebu Bekir. Peki Hazreti Ebu Bekir'i Hazreti Ebu Bekir yapan nedir? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a tam, bakın tam anlamıyla uymak. Ne dediyse, ne istediyse kelimesi kelimesine ona uymak kardeşim. Ebu Bekir Sıddık ne diyor? O ne dediyse doğrudur. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne dediyse onun ağzından çıktıysa doğrudur. Şeksiz, şüphesiz kabul ediyorum. Yani Hazreti Ebu Bekir'e Sıddık lakabı buradan geldi. Sıddık demek şeksiz, şüphesiz doğrulayan, tamam doğrulur, doğrudur. O dediyse doğrudur, tamam. Ne dediyse doğrudur. Çünkü alemlerin efendisinin ağzından yalan çıkmaz. Yok öyle bir şey. Ama müşrikler ne diyordu? Senin haşa Muhammed'in şöyle, senin hala haşa Muhammed'in böyle. Yok. Hazreti Ebu Bekir hemen ağırlığını koyuyordu. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı ölümüne savunuyordu. Ölümüne onun yolundaydı. O yüzden işte Ebu Bekir Sıddık oldu. Sakalıyla, cübbesiyle, sarığıyla. Bakın, Hazreti Ebu Bekir bir topluluktayken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la dışarıdan mesela Müslüman olmaya gelenler Hazreti Ebu Bekir'i peygamber zannediyormuş. Bakın bu örneği unutmayın. Niye? Kendini o kadar çok benzetmiş ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a. Dışarıdan gelenler, yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı tanımayanlar Hazreti Ebu Bekir'i peygamber zannediyorlarmış. Bu nasıl oluyor? Biz bugün kime benziyoruz? Bizim kılığımız, kıyafetimiz kime benziyor? O giydiğimiz kotla kime benziyoruz? Bunu bir düşünmemiz lazım kıymetli kardeşlerim. Kurtuluş nerede? Bakın, kim ne kadar çok Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olursa Allah Celle Celaluhu o kulu o kadar çok sever. Ve Allah Celle Celaluhu bir kulunu severse Der ki ey Cibril, ben falanca kulumu seviyorum, sen de onu sev. Ve Cebrail aleyhisselam o kulu sever. Ve Cebrail aleyhisselam gökteki meleklere der ki ey melekler, Allah Celle Celaluhu falanca kulu seviyor, siz de o kulu sevin. Gökteki melekler de o kulu sever. Ve Allah Celle Celaluhu yeryüzündeki insanların kalbine o insanın sevgisini verir. Bugün bunun örneklerini görmüyor muyuz? Bugüne kadar yaşamış ve kıyamete kadar tek, yani ruhen, manen yaşayan en çok sevilen alemlerin efendisi Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'dır. Peki biz bugün bakalım nasıl seviliyoruz? Ehli sünnet bizi seviyor mu? Müslümanlar bizi seviyor mu? İnsanlar bizi görünce yolunu mu değiştiriyor? Bunu bir düşünmemiz lazım ya. İnsanlar bizi sevsin istiyorsa kardeşim, Allah Celle Celaluhu Habibine uyacağız. Ne, nasıl uyacağız? Estaizu billah, bismillah. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah ve yaghfir lekum zunubekum vallahu gafurur rahim. De ki ey Habibim, eğer onlar Allah Celle Celaluhu sevdiğini söylüyorlarsa sana tabi olsunlar. Sana tabi olsunlar. Senin gibi yaşayacaklar. Sana uyacaklar. Kurtuluş sende. Kurtuluş sen derken senin hayatında, senin hayatın benim razı olduğum hayat diyor zaten Allah Celle Celaluhu. Kurtuluş burada. Sünnetlerde hayat var. Sünnetlerde kurtuluş var. Bakın, bir kadın diyor ki ben hayatta sakallı bir erkekle evlenmem. Bu yaşanmış bir şey. Kesinlikle diyor yani. Hani beni zorla diyor evlendirseler diyor, ben ondan gelinliğim üstümdeyken bile kaçarım. Ve o kadın sakallı bir erkekle evleniyor. Soruyorlar ya hayırdır sen daha düne kadar sakallıyla evlenmezdim diyorsun. Ne oldu? Ne yapayım, seviyorum diyor. Ne dedik? Sevdiren Allah Celle Celaluhu. Sen yeter ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a tabi ol. Bakın bir adam sakallı, sünnet üzere hayat yaşayan biri. Dediler ki falancanın kızı işte seninle evlenmek istiyor. Ama sakalını kesmeni istiyor. O ne dedi biliyor musun? O dedi ki falancanın filancanın kızı değil, padişahın kızı olsa da ben bırak sakalımı bir tek telini dahi kesmem. Bir tek telini dahi kesmem. Ne yaptı? Elini tersiyle etti. Ve bunu duyan bir adam dedi ki ben sana kızımı vereceğim. Ya, ya mübarek, bu sakal meselesi yüzünden evde kaldım. Yok kızlar beni beğenmiyor. Yok öyle yok böyle. Ya arkadaş, sevdiren Allah Celle Celaluhu. Merak etme. Ya hanım sakal bırakmama izin vermiyor. Yok bilmem ne saçma sapan sebepler. Ya geçeceksin bu işi kardeşim ya. Sen evvela niyet edeceksin ki Allah Celle Celaluhu o işi sana kolay edecek. Bak kolay edecek.
Biz Allah rızası için uyarıyoruz. Biz ne diyoruz kardeşim? Bu işe tam anlamıyla kendini vermek istiyorsan kardeşim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a benzeyeceksin. Asıl olan hayata hazırlığı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı üzerinden sürdüreceksin. Allah Celle Celaluhu razı olduğu hayatı ne yaptı? Habibinin hayatı yaptı. Örnek, numune, tek olan numune gözümüzün önünde olacak şey bu. Biz ne yapacağız? Efendimiz'e ittiba edeceğiz. Allah Celle Celaluhu rızka kefildir. Korkma kardeşim ya. Korkma. Sen sünnet üzere yaşa. Korkma. Bakın kıymetli kardeşim, birkaç tane örnek vereceğiz. Sünnetlerde yardım var. Allah Celle Celaluhu'nun yardımı sünnet üzere hayat yaşayandadır. Bakın Müslümanlar bir kaleyi muhasara altına aldılar. Bir türlü fethedemiyorlar. Yok, olmuyor. Yani ilerliyorlar, düşman saldırıyor, geri geliyorlar. Ama olmuyor. Bir gece alemlerin efendisi Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam ordunun başındaki komutan sahabenin rüyasına girdi. Ve dedi ki ordudan birileri benim sünnetimi terk etti. Benim sünnetimi terk ettiğiniz için muvaffak olamıyorsunuz. İyi dinleyin bu örneği. Ve o komutan, o sahabi komutan bütün orduyu kaldırdı. Dedi ki böyle böyle bir şey oldu. Alemlerin efendisi Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam benim rüyama girdi ve bana böyle böyle bir şey dedi. Orduda sünneti terk eden birkaç kişi varmış. Ve baktılar orduda, koca orduda misvak kullanmayan birkaç kişi var. Bakın unutmayın bunu. Başarısızlığın sebebini söylüyorum. Misvak kullanmayan birkaç kişi. Bu sefer sahabe komutan orduyu kale tarafına değil, ağaçlık orman tarafına çevirdi. Kaledekiler de izliyor. Kaledekiler izliyor. Müslümanlar ormana girdi. Hepsi ağaçları keserek kendilerine misvak yaptılar. Misvak. Ve başladılar misvaklanmaya. Kafirler uzaktan izliyor. Dedi bunlar ne yapıyor? Onlar sünnete ittiba ettiği için Allah Celle Celaluhu kaledeki kafirlerin kalbine şu korkuyu verdi. Unutmayın bu lafı. Kafirler dedi ki aha dedi Müslümanlar şimdi dişlerini biliyorlar, bizi kıtır kıtır yiyecekler. Korkuyu kalbe veren Allah Celle Celaluhu. Kalpler Allah Celle Celaluhu'nun elinde. Bugün bir metrelik adamdan bütün dünya korkabilir. Ya o korkuyu kalbe veren Allah Celle Celaluhu. Ve baktılar ki Müslümanlar hepsi böyle. Misvak bilmiyorlar. Ama Müslümanlar ne yapıyor? Sünnete ittiba için yapıyor. Ama onlar ne zannediyor? Bunlar bizi dişlerine biledi, kıtır kıtır kesecekler. Ve hemen anlaşmak için Müslümanlara geliyorlar. Diyorlar ki tamam, kaleyi teslim edeceğiz. Ne oldu?
Bir misvak sünneti. Maalesef bazılarının hafif gördüğü ve maalesef hafif görmek işi küfre götürür. Misvak öyle hafife alınacak bir şey değildir. Alemlerin efendisinin sünnetidir. Bakın kıymetli kardeşlerim, Amr bin As ordusuyla beraber bir savaşa, bir sefere çıktı. Bir türlü başaramıyorlar. Savaşta başarılı olamıyorlar. Hazreti Ömer'e mektup yazdı. Ya Ömer, acil bize ordu yolla. Başarılı olamıyoruz. İlerleyemiyoruz. Düşmanı mağlup edemiyoruz. Sayımız yeterli değil. Hazreti Ömer cevap yazdı. Mektup. Biz dedi nice azlarla nice çokları mağlup ettik. Siz dedi sünnetlere sarılın. Siz dedi takvaya sarılın. Ama dedi sen benden ordu istedin ya, ben dedi sana dört kişi yollayacağım. Dört ordu isteyen Amr bin As'a dört kişi yollayacak. Dedi ki ben sana dört kişi yollayacağım ama dedi ki onların her biri bin kişiye bedel. Ama dedi siz takvayı elden bırakmayın. Ve Hazreti Ömer'in gönderdiği o dört kişi o orduyu zafere taşıdı Allah Celle Celaluhu'nun izniyle.